Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul ederek TBMM hükümetini tanıyan ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu devlet Ermenistan'dır. Ermenistan'la imzalanan Gümrü Antlaşması'yla Sevr'in geçersiz olduğunu kabul etti Ermeniler ve TBMM ile de ilk anlaşma imzalayan devlet, dolayısıyla ilk tanıyan devlet oldu. Kurtuluş Savaşı'nda Güney Cephesi ile ilgili yukarıdakilerden hangileri yanlıştır? 1. Kuvayi Milliye Birlikleri ile mücadele verilmiştir. Doğru. Güney Cephesi'nde arkadaşlar düzenli ordunun bir mücadelesi söz konusu olmamıştır. 2. Fransızlar ve onların teşkilatlandırdığı Ermenilerle savaşılmıştır. Bu da doğru. 3. Lozan Antlaşması ile cephe kapanmıştır. Bu yanlış. Çünkü Güney cephesinin kapanması Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması ile olmuştur. Cevabımız B şıkkı. İzmir'in Yunanlar tarafından işgali üzerine yaşananları araştırmak için Amiral Bristol başkanlığında bir komisyon kurulmuştu. Bölgede incelemelerde bulunan Amiral Bristol'ün hazırladığı raporda bölgedeki nüfus çoğunluğunun Türk olduğu, Türk halkının galeyana gelmesinde Yunanlıların İzmir'e çıktıktan sonra çok sayıda asker ve sivilin öldürülmesinin etkili olduğu ve olaylarda hiçbir Hristiyanın katledilmediği yer aldı. Buna göre Amiral Bristol raporu hakkında yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Türk halkının haklı olduğunu ortaya kadar uluslararası bir belge. Evet, doğru. Çünkü Türklerin bu direnişlerinin asker ve sivillerin öldürülmesinden kaynaklandığını ifade ediyor. 2. Yunan işgalinin sonlandırılmasını sağlamıştır. Amiral Bristol raporunun getirdiği bir fayda falan söz konusu değil. Yani bir Yunan işgali biliyorsunuz devam ediyor. Sadece haklılığımızı ortaya koyan bir belge olması bakımından önemlidir. İtilaf devletleri Wilson ilkelerine ters hareket ettiklerini ortaya koymuştur. Doğru, çünkü Wilson Türklerin çoğunlukta olduğu bölge Türklere bırakılacaktır denmişken paragrafta da ifade ediyor. Bölgede nüfus çoğunluğunun Türk olduğu yer alması Wilson ilkelerine ters hareket edildiğinin göstergesidir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı, yani 1 ve 3 olacaktır. Birinci İnönü Savaşı'nın sonrasında aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştiği söylenemez.
Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. İtalyanların işgal ettiği bölgelerden tamamen çekilmesi meselesi Sakarya Savaşı'nın sonucudur. İtalyanlar ilk kez Anadolu'dan asker çekmeye başlamaları 2. İnönü'nden sonra başlamış. Sakarya Savaşı'ndan sonra da sona ermiştir. Cevabımız A. İtilaf devletleri Türk ordusunun 1. İnönü zaferini kazanması üzerine Londra'da bir konferans toplanmasını kararlaştırdılar. Konferansa Yunanistan'la İstanbul hükümeti de çağırdılar. İstanbul hükümetinin delegeleri içinde TBMM hükümeti temsilcileri de yer alacaktı. Mustafa Kemal doğrudan davet edilmedikleri takdirde konferansa katılmayacaklarını ilgili devletlere duyurdu. Bunun üzerine İtalya aracılığıyla TBMM hükümeti de konferansa davet edildi. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. TBMM bağımsız bir yapı olduğunu ortaya koymuştur. Doğru. İstanbul hükümeti içinde değil, ayrıca çağrılmak istemesi bunu gösterir. Askeri başarılar TBMM'nin konumunu güçlenmiştir. Evet. Çünkü Birinci İnönü Zaferi sonrasında konferansa davet ediliyor. İtilaf devletleri konferansı Türk tarafını kendilerince şekillendirmek istiyorlar. Evet. İstanbul hükümetinin delegeleri içinde TBMM'nin de üye bulundurması şeklinde bir tutumları var. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. TBMM bir uzlaşma çıkacağını beklemediği halde temsilcisini Londra konferansına göndererek durumlarından hangilerini hedeflediği söylenebilir. Misak-ı Milli'yi dünyaya duyurmak doğru. Yani davamızı dünyaya duyurmak konferans bir aracılık yapabilirdi. İtilaf devletlerinin Türkler barış istemiyor propagandasının önüne geçmek, bu da olacaktır. Çünkü diplomasiye yer veriyor ve konferansa katılarak barışçı olduğunu gösteriyor. İstanbul hükümetinin desteğini kazanma, böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır. Sovyet Rusya ile TBMM arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nda yer alan iki taraf birbirini tanımadığı anlaşmayı diğer tarafta tanımayacaktır. Hükmü aşağıdakilerden hangi alanda birlikte hareket edileceğini gösterir. Bu arkadaşlar C olacaktır. Yani diplomasi alanında birbirini tanımadığı anlaşmayı tanımama diplomasi veya dış politika olarak da ifade edebiliriz. Cevabımız C.
Mustafa Kemal, siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz ifadeleriyle Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'yı kutladığı zafer aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonucudur? Arkadaşlar bu ikinci İnönü olacak. Cevabımız C şıkkı. 1921 Anayasası'nda TBMM üyelerinin her biri kendilerini seçen ilin ayrıca vekili olmayıp bütün ulusun vekilidir maddesi hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Bunun amacı arkadaşlar birlik beraberliği sağlamak, yani bölgesel tavırlar içine milletvekillerinin girmesinin önüne geçmek amacıyla konulmuş bir maddedir. Cevabımız yalnız bir A. Londra Konferansı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar E şıkkı olacak cevabımız. Misak-ı Milli'den ilk kez taviz verilmesi Moskova Antlaşması ile olmuştur. Cevabımız E. Kurtuluş Savaşı'nın başlarında Türk ordusu savunmada kalmış, Yunanlar ise taarruz etmişlerdir. Bu durum aşağıdaki savaşlardan hangisi sonrasında değişmiştir? Sakarya sonrasında değişecektir arkadaşlar. Sakarya'dan sonra Yunanlılar ellerindeki bölgeleri savunmak amacıyla önlemler almışlar. TBMM ise büyük taarruz için gerekli hazırlıklara başlamıştır. Cevabımız D. Yukarıda verilenlerden hangileri Batı cephesi ile ilgili olduğu savunulabilir? Arkadaşlar Amiral Bristol raporu ve Milne hattı Batı cephesi ile ilgilidir. Harbord raporu ise Doğu Anadolu ve Doğu Anadolu'daki Ermeni iddialarıyla ilgilidir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Eskişehir-Kütahya Savaşı sonrasında Türk ordusunun Sakarya Irmağı'nın doğuya çekilme kararı alınmasında amaçlarının hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bakalım. 1. Yeni kurulan Türk ordusunun büsbütün yıpratılmasını önlemek. Evet, daha fazla kayıpların önüne geçilmek isteniyor. 2. Yunan birliklerinin Anadolu'nun içine çekerek hareket üslerinden uzaklaştırmak. Yani ana ikmal kaynaklarından, Batı Anadolu'dan, İzmir ve çevresinden uzaklaştırmak düşüncesi vardır. Türk ordusuna yeni bir savaş hazırlanmak için zaman kazandırma. Zaten geri çekilmede temel hedef budur. Zaman kazanmak. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır.
İtalya'nın Anadolu'dan askerlerini çekmeyi durdurması, Fransa'nın TBMM ile yaptığı barış görüşmelerine ara vermesi, yukarıdaki durumların ortaya çıkması aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucudur? Arkadaşlar bu Eskişehir Kütahya yenilgisi sonrasında olacaktır. Cevabımız D şıkkı. TBMM Misak-ı Milli'de ilk tavizi aşağıda gelişmelerden hangisinde vermek zorunda kalmıştır? Arkadaşlar Moskova Antlaşması'nda veriliyor. Biliyorsunuz Moskova Antlaşması'nda Batum Gürcistan'a bırakılıyor. Misak-ı Milli'den ilk tavizi bu şekilde vermiş oluyoruz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Milli mücadelede İnebolu, Kastamonu, Ilgaz ve Çankırı güzergahı çok önemliydi. Bu yol Batı cephesine cephane taşıma hattı olarak kullanılmış ve Ankara'ya Mustafa Kemal ile görüşmeye gelenlerin kullandıkları yol olmuştur. Bu nedenle İtilaf devletleri bu yolu kesmek için ellerinden geleni yaptılar. Bu yola daha sonraki dönemlerde hangi isim verilmiştir? Cevabımız A. İstiklal yolu olacaktır. Eskişehir-Kütahya savaşları birliklerimizin yenilgisiyle sonuçlanınca Türk kuvvetleri karşılaştığı zor durumdan kurtulmak için Sakarya'nın doğusuna çekildi. İlerlemeye devam eden Yunan ordusu aşağıdaki şehirlerden hangilerini bu sırada ele geçirmemiştir? Arkadaşlar Afyon, Eskişehir, Bilecik ve Kütahya Yunanlarca bu dönemde işgal ediliyor. Bursa'nın işgali ise Temmuz 1920'de olmuştur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı Bursa olacaktır. Kuvayi Milliye Birliklerinin yararları arasında aşağıdakilerden hangisi sayılamaz? Arkadaşlar C şıkkı Doğu cephesinde Ermenilerin yenilgiye uğrattı. Bu Kuvayi Milliye ile ilgili değildir. Bu Kazım Karabekir Paşa komutasındaki düzenli birlikler tarafından gerçekleştirilmiştir. Cevabımız C şıkkı olacaktır.